Etrafınızdaki yetişkinler mutlaka yumurta yemeniz gerektiğini söylüyor, değil mi?
Bana kimse bir şey demiyor yani. Yumurtaya ye Erhan diyen yok yani.
Sen zaten yetişkinsin. Peki neden yumurta yensin deniyor?
Çok var çünkü tavuklar devamlı yapıyor birisini tüketmiş. <laughs>
O da güzelmiş ama sağlıklı olduğu için arkadaşlar. Evet, yumurta oldukça sağlıklı bir besin. Aşırı derecede protein içeriyor. Çok sağlıklı bir protein kaynağı. Bunun yanında A, B, D, E vitaminleri de içeriyor. Çok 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 önemli bir besin.
Tavuklar o yüzden havalı.
Tavuklar havalı mı? Havalı bir tavuk da hiç görme. Horoz desen anlayacağım hani ötüyor ötüyor falan mı? Tavuk garibim yani hani.
Vahşi tavuklar yok mu?
Vahşi tavuklar <laughs> denk geldi mi sen hiç? Evet, bugün de yumurtanın biraz nasıl bir yapıda olduğundan bahsedeceğiz ve aslında yumurtayı önce pişireceğiz, sonra ne yapacağız? Yumurtayı tekrar eski haline geri getirmeye çalışacağız. Bunu da yaparken çeşitli kimyasal maddeler kullanıyor olacağız. Malzemeler: üre, haşlanmış yumurta, çiğ yumurta sarısı, su, potasyum hidroksit. Aslında bugün deneyimizde biraz da yumurtanın ne kadar protein içeren bir besin olduğunu anlamaya çalışacağız. Yumurtada yok sadece protein. Onun dışında etlerde var, tahıllarda var, baklagillerde var, işte peynirde var. Yani mesela vejeteryanlar et yemiyorlar ama protein alıyorlar. Onlar da çeşitli başka besin maddelerinden proteini sağlıyorlar. Bir de yumurtanın sarısında mı daha çok protein var, beyazında mı meselesi var. Bilin, benim bildiğim beyazında biraz daha çok var.
Sporcular genelde beyazını şey yapıyor.
Sporcu her, evet yani genelde beyazını yerler. on tane yumurta yiyor mesela. Sen hiç öyle yiyor musun?
Sporcu hiç olmadım daha önce.
Sen hiç sporcu olmadın. Doğru. Arkadaşlar proteinler aslında birer polimer. Poli çok demek, mer de yapı taşı demek. Biz proteinleri vücudumuza aldığımızda onları sindiriyoruz ve amino asit haline dönüştürüyoruz. Daha sonra bu amino asitleri hücrelerin içerisinde ribozomda, ribozom neydi? Bir organel. Hücrenin içerisinde bulunan bir organel. Bunları ribozomlar ne yapıyor? Sentezliyorlar ve vücudumuza protein olarak kazandırıyoruz. Binlerce amino asidin birleşerek oluşturduğu yapıya da protein deniyor arkadaşlar. Yani amino asitler proteinin yapı taşları diyebiliriz. Bu proteinler vücudumuzda parçalandıktan sonra ortaya da bir atık madde çıkıyor. Bunun adına da üre deniyor. Bu üre vücuttan nasıl atılıyor? İşte idrar yoluyla arkadaşlar. Hani deriz ya üre, ürik asit. Aslında idrarımız üre ve bunlar ne oluyor? Vücuttan dışarıya atılıyorlar atık madde olarak. Üre aynı zamanda üretiliyor da arkadaşlar. Hayvan yemlerinde, gübrelerde, plastik yapımında da kullanılıyor bir etken madde olarak. Arkadaşlar önce bir üre çözeltisi hazırlıyorum. Yaklaşık iki yüz kırk iki yüz elli gram civarında Bir üre çözeltisi hazırlayacağım. Bunun üzerine suyu koyacağım. Toplam beş yüz mililitre civarında bir çözelti hazırlamış olacağım. Evet, sıcak suyumuzu da şuradan aldım. beş yüze kadar geliyor olacak. Güzel. Şimdi bunu karıştırıyorum karıştırıcıda. Ürenin çözülmesi endotermik olduğu için sıcak su kullandık. Yani ısı alan. Evet, şu anda üremiz çözüldü. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yumurtanın beyazı. Bunun içerisine atacağım. Burada yumurtanın beyazı haşlanmış bir şekilde duruyor. Şimdi normalde ben size yumurtanın içindeki meseleyi daha iyi anlatabilmek için şu önümdeki alüminyum folyolardan bahsedeceğim. Bunlar yumurtanın içindeki proteinler gibi düşünebilirsiniz. Bunların suyu seven kısımları var. Bir de suyu sevmeyen kısımları var. Bunlar polimer demiştik ya. Şimdi daha önce sabundan da, sabun meselesinden de bahsetmiştik. Sabunun da suyu seven ve suyu sevmeyen kısımları vardı. Suyu seven kısımları ne yapıyordu? Sabun köpürünce hop o pis şeyleri bir taraf suya gidiyordu, köpürüyordu. Bir tarafta elimizdeki pislikleri temizliyordu. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. Bu bir polimer. Şimdi bunun suyu seven kısımları dışarıda kalıyor. Suyu sevmeyen kısımları sudan kaçıyor. Dolayısıyla bunlar böyle ne oluyor biliyor musunuz? Böyle bir topak haline geliyor. Bunların her biri bu şekilde yumurta çiğken bu hale geliyorlar. O kabuğun içerisinde bu şekilde duruyorlar. Daha sonra biz bunları haşladığımız zaman, yani pişirdiğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bunlar böyle açılıyor. Açılıyorlar. Her biri bu şekilde açılıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Birbirlerine tutunuyorlar bu şekilde. Ve işte ne oluyor? Omlet. Haşlanmış yumurta. Aha bu. Bu haşlanmış yumurta arkadaşlar. Ve buna denatürasyon deniyor. Yani çiğ yumurtanın pişip diğer polimerlerle bu şekilde birleşmesi durumuna denatürasyon deniyor. Yani bu pişmiş bir yumurta şu anda yapı olarak.
Şimdi bunu eski haline getirebilir miyiz? Aslında sorumuz bu. Yani çiğ yumurtayı pişiriyorsun da mübarek pişmiş yumurtayı çiğ hale getirebilir misin? Sorusunu şimdi deney olarak yapıyorum. Bu haşlanmış yumurtayı, yani şunu üre çözeltisinin içerisine atacağım ve karıştırmaya başlayacağım. Atıyorum. Arkadaşlar şu anda olan şey aslında bu uzun uzun polimerler tekrardan birbirlerinden ayrışacaklar ve kendi içlerinde topak olacaklar. Yani yumurtanın ilk haline geri dönüyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Üre çözeltisi bunu sağlıyor olacak. Bu işlem bir yarım saat kadar sürüyor. Az evvel biz ayrı bir beherde bunu gerçekleştirdik. Bakın, gördüğünüz gibi yumurtanın o beyaz, böyle hafif jölemsi kıvamı. Gördüğünüz gibi bakın, sallanışından da belli zaten. Yumurtanın akı, kalan bazı bakın çok ufak bir kısım böyle dibe çöktü ve bu hale geliyor yarım saat içerisinde. Şimdi ben ses yapmasın diye bunu kapatacağım ve bunu bir kenara koyacağım. Evet, burada ne yaptık? Üre çözeltisi sayesinde tekrardan aslında polimerleri bu hale getirmiş olduk. Şu hale, şöyle top top oldular. Şimdi arkadaşlar yumurtanın sarısıyla bir deney yapacağım. İki tane su dolu kabım var. Şu proteinlerimi şuradan alayım. Potasyum hidroksit döküyorum bir tanesinin içine. Bir yemek kaşığı kadar döküyorum. Şöyle biraz göz kararı aslında. Potasyum hidroksit kuvvetli bir baz arkadaşlar. Şimdi ben bunu şurada karıştırıcımda karıştırıyorum ve çözüyorum. Arkadaşlar bu deneyde kimyasal maddeler olduğu için evde denemekten kaçınalım bu deneyi. Burada birlikte öğreniyoruz neyin ne olduğunu. Bakalım. Evet, şu anda potasyum hidroksiti yani kuvvetli bazımı çözdüm. Şimdi balığımı içinden çıkartacağım. Şöyle aldım. Güzel. Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi yumurtanın sarısını önce şöyle normal suyun içerisine döküyorum.
Şimdi potasyum hidroksit çözeltisini içine atıyorum. Bakalım ne olacak. Burada çöktü. Hmm. Arkadaşlar, burada yumurtam farklı bir reaksiyon gösterdi. Bakın, bunun içindeki gördüğünüz gibi daha birlikte daha toplu bir halde. Daha sanki birbirine geldi. Bunu şimdi bir karıştıralım. Bakın, böyle slime gibi bir şeye dönüştü arkadaşlar. Yumurtamın sarısı adeta pişti. Burada ne durumda? Bakın burada normal suyun içerisinde yumurtam gördüğünüz gibi kaşığıma gelmiyor bile. Ama burada bakın
Aralarında ip var demek.
aralarında ip yok Erhan. Aralarında.
Ama yani aynı şeffaf sıvının içine döktün bir anda.
Ama bunun içerisinde de potasyum hidroksit var. Yani burada moleküller arasında bir etkileşim oldu. Bir değişim var. Bu sadece su değil. Gördüğünüz gibi aslında biz burada yumurtayı pişirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Kuvvetli bir baz kullanarak yumurtayı pişirdik. Yani denatürasyon yaptık. Az evvel gösterdiğim pişmiş olan bir şeyi tekrardan eski haline çevirmekti. Şimdi de eski halini pişirmiş oldum. İki farklı madde kullandım. Burada üre kullandım. Burada potasyum hidroksit kullandım. Çok enteresan oldu ya, baksana. Gerçekten böyle bir plastik şey gibi oldu. Arkadaşlar bakın ne dedik? Bunlar polimer dedik. Sadece polimer olan yumurta değil. Bunun yanında P V C mesela. Nişasta. Bunlar yine polimerler. Teflon. Teflon da bir polimer. Selüloz, bu da polimer. Neydi? Monomerler. Yani teklilerin birleşerek ne olması? Polimerleri, yani çoklu yapı taşı. Poli. Buradan aklınıza gelsin. Arkadaşlar bugün ne yapmış olduk? Farklı çözeltiler içerisinde yumurtanın gösterdiği tepkileri görmüş olduk. Yani üre içerisinde ayrıştırdık pişmiş bir yumurtayı. Potasyum hidroksit çözeltisi içerisinde de ne yaptık? Aslında çiğ yumurtayı bu şekilde birleştirmiş olduk. Yani ocak kullanmadan, başka bir şey kullanmadan hem pişirdik hem tekrar eski haline getirmiş olduk. Evet, peki bunu nasıl yaptık? Soru. Aşağıdakilerden hangisi denatürasyona sebep olur? A. Kuvvetli baz. B. Su.
Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Sofranızdan yumurtayı, ekranlardan basfi ile Deneysel Bilim YouTube kanalını eksik etmeyin arkadaşlar. Yeni bir konuda yeni bir videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.